Yeni bir dünya. Puştun puşta secde ettiği bir dünya bu sevgilim. Daha çok sevmeliyiz. Hiç durmadan kahkahalar ile gülmeliyiz. Karanlığı aydınlatmalıyız. Bahçelerimize rengarenk çiçekler açmalı. Esmer gülüşlü çocukların derin gamzelerinde güneşi içmeliyiz. Ezilen çimlerimizin üzerinde tepinen ayıların ayak izlerinde baharları yaşamalıyız inadına inadına. Puştun puşta secde ettiği bir dünya bu sevgilim. Üzerimize düşen gölgeleri ardımızda bırakıp dağların eteğindeki özgürlükleri kuşanmalıyız. Mayın döşeli yolların üzerinde baş kaldırmış çiçekleri sevmeliyiz. Barikatları atlatarak, halaylara tutuşarak, şiirler okuyarak pusuda yatan düşmanın kahrını aldatılmış pişmanlığını izlemeliyiz. Yazgımızın al yazmasıyla müjde vermeliyiz. Bölünmüş yüreklerimizin kara sevdasıyla tarihe not düşmeliyiz. Ah, o iki kaşın arasında kanat çırpan kuşum, ana yurdum, huzurum. Puştun puşta secde ettiği bir dünya bu sevgilim. Çehrende dolanır ay ve mehtap, dilinde ıslak gülüşler büyür. Bir sevda kuşandım ki, mayın tarlasını sevdaya boyadı. Saçlarından asıldığım o gün öğrendim sevdaya bedel ödemeyi. Gülüşlerine peşkeş çekilmiş ömrüm az gelir uğrunda can vermeye. Ölüm kuşanmışken sevgilim, ilke edindim can verirken gülmeyi. Ölüm kuşanmışken gençliğim, ilke edindim can verirken gülmeyi. Derya Avşar.